Kediler nankör müdür? Sevimli görüntüleri ve hareketleriyle hepimizin hayranlık beslediği kediler bazı davranışlarıyla nankör olarak görülmektedir. Davranışları köpeklerle karşılaştırıldığında daha soğuk ve otoriter olan kediler sizi gördüğünde ya da ona mama verdiğinizde köpekler kadar yüksek tepkiler vermez. Bu durum onların gerçekten nankör olduğunu mu gösterir? Gelin şimdi kedilerin nankör olup olmadığı konusunu açıklığa kavuşturalım. Cevabı dinlemeden önce küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Kedilerin nankör olarak adlandırılmasının asıl sebebi oldukça karakteristik bir hayvan olmalarından kaynaklı mesafeli davranışlardır. Sahipleriyle olan iletişimi, ev ya da sokaktaki sergiledikleri davranışları ve insanlara olan yaklaşımı ile köpekler hep en sadık ve evde beslemek için en doğru hayvanlardan biri olarak görülmüştür. Ancak her hayvanın bir karakteri olduğunu ve içgüdüsel davranışlar sergilediğini unutmamak gerekir. Kediler karakterleri gereği yalnızlığı seven ve alışkanlıklarına sıkı sıkıya bağlı olan hayvanlardır. Evdeki düzenlerine de oldukça bağlı olan kediler, yaptığınız en ufak bir değişiklikte bile rahatsız olarak size bunu belli eder. Bu rahatsızlıklarını ifade ederken bazen agresifleşen kediler, insanların gözünde iyilik bilmez, nankör hayvan olarak tanımlanır. Ancak bu kedilerin ne nankör olduğunu ne de sahiplerini ya da diğer insanları sevmediğini gösterir. Köpekler kadar sosyal olmayan ve kalabalıktan hoşlanmayan kediler yalnızlığı ve özgürlüğü çok severler. Kökenleri ve doğalarına bakıldığında her zaman yalnızlığı tercih etmiş olan kediler kendi bakımlarını üstlenmede köpeklerden daha başarılıdır. Kediniz sizi kapıda karşılamıyor ya da size çok ilgi göstermiyorsa sebebi nankörlüğünden değil, tabiatındandır. Nankörlük konusuna açıklık getirdikten sonra kedilerin neden hala bu içgüdülere sıkı sıkıya bağlı olduğuna ve neden değişmediğine bir bakalım. Kediler ve köpekler insanlarla yaşama ve evcilleşme konusunda en ön plana çıkmış hayvanlar. Köpekler yaklaşık olarak 13.000 yıldır insanlarla iletişim halinde. İnsanların yaşamına ve düzenine bu sürede oldukça adapte olmuş durumdalar. Kedilerde ise bu süre yaklaşık 3000 yıl. Aradaki farka baktığımızda kedilerin evcilleştirilmesinin oldukça yeni olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Aslında kediler tam olarak evcilleştirilememiş canlılardır. Kediniz halının üzerinde sırt üstü uzanıp uyuyorsa, salondan mutfağa, banyodan tuvalete peşinizden bir an olsun ayrılmıyorsa, kafasını ve vücudunu size sürterek mırıldanıyorsa ve minik patileriyle size masajlar yapıyorsa, aslında sizi ne kadar sevdiğini ve size ne derece güvendiğini ilan ediyordur. Bizi bu denli seven bir canlıya nankör diyebilir miyiz? Asla! Dipnot: İbrahim Tatlıses Nankör Kedi şarkısını söyleyeli çeyrek asırdan fazla olmuş. Zaman çok mu nankör? Yeni bölümleri kaçırmamak ve kanaldaki diğer videoları izlemek için abone olmayı unutmayın. Bilimle kalın.